Beyefendiler, sayın küçükler, değerli büyükler, bir programın daha mutluluğu içerisinde sizlerle buluştuğumuz için fevkaladenin fevkinde hissediyoruz. Ben daimi sunucunuz Ersin Karagöz olarak misafirlerimiz masada Bedri Bey ve Engin Bey bulunmaktalar. Sakal of the World stüdyolarında, Bursa Merkez stüdyolarından herkese selamlar ve saygılar diliyoruz. Yanımızda şair, yazar, oyuncu, senarist, Yenice'nin CEO'su, Dallık profesörü, Kirpi Severler Derneği Başkanımız, motor ustası Bedri Karagöz of the World yanı başında Unilever deterjanların sahibi, CEO'su, patronu ve dünyanın anasını ağlatan en haşin erkek savunucusu, Z kuşağının Pamuk dedesi Engin Karagöz huzurlarınızda.
Pamuk dedesi.
Merhabalar diliyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi sizlerle bu akşam da şampiyonluğun gecesinde Galatasaray Beşiktaş maçlarının değerlendirmesini ve kritiğini yapacağız. Evet. Gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Koyuyoruz böyle.
Rol çalmasın.
Evet, bu arada Evet, Engin Bey ellemezse ellemezse olmaz.
Rol çalmasın.
Gözlüğümüzü elliyor. Bedri Bey yanı başımızda. Bedri Bey, hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Kornamız da bir yere kadar ötüyor. Evet, bu akşamı değerlendirelim Bedri Bey. Gözlüğümüzü isterseniz bir çıkaralım.
Çıkaralım.
Seyircilerimiz sizi bir görsün yakında.
Ya Galatasaray ilk yarı sıfırdı.
Sıfırdı.
Tabii, kaçırdı, çok gol kaçırdı.
Çok gol kaçırdı. Yani biz de diyoruz ki
İkinci yarı
son pişmanlık fayda etmez.
Geç kaldı ikinci yarı.
Şunu da atsaydın, bunu da atsaydın.
Tren kaçtı.
Tren kaçtı. Ama ilk yarı iyi baskı kurduk.
İlk yarı Vurduk ama kaçırdı.
Vurduğumuz gol olmadı. Vurduğumuz gol olmadığı gibi ilk yarı 1-0 geride kapattık ve Engin Bey, sizler bu konuda ne diyorsunuz? Fanatik bir cimbomlu olarak biramızı yudumluyoruz. Bira mı şarap mı?
Şarap.
Şarap.
Şarap, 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 şarap diye gidiyor.
Tek geçeriz. Evet. Tabii. Tabii.
Evet, gözlük üstünde gözlük demek ki durmuyormuş.
<laughs>
Değil mi Bedri Bey?
Evet.
Evet.
Penaltı bence penaltı değildi.
Bence de. Bence de değildi. Sanki öyle bir hafiften
Yani Galatasaray'ın hakkını yediler.
bence de.
Yani hak eden Galatasaray'dı ama şans Beşiktaş'tan yanaydı.
Evet. Bu sefer sanki öyleydi.
Evet.
Bence de öyleydi ama yapacak bir şey yok.
Peki Fenerbahçeliler niye bu kadar hararetlendi ben onu anlamadım.
Yani şimdi aç tavuk darı ambarında kendini zannedermiş. Bunlar da işte kendilerini şampiyonluk yolunda görüyorlardı ama olamayınca da çamur atmakta birebirler.
Yani orada ben en çok Ali Koç kısmına üzülüyorum.
Üzülüyorsun.
Aynen.
Evet, evet. Ben de adam geldi, para var, pul var Bedri Bey.
Emre Bey'e yazık oldu Emre Bey'e.
Emre Bey'e.
Emre Bey'e.
Emre Bey.
Emre kim ya? Emre kim?
Emre kim?
Belözoğlu mu?
Belözoğlu. Yazık oldu ona ya.
Ya Emre yazık olmaz hacı.
<laughs>
Ali Koç hani arkadaşım olduğu için söylüyorum. En çok ona üzüldüm.
Heh, bak.
Ali Koç arkadaşımdır.
Adam
Yani en çok ona üzüldüm. Aradım.
Türkiye'nin ve dünyanın ileri gelmiş zenginlerinden, aşırı ileri gelmiş zenginlerinden patronumuz Engin Bey, Ali Koç dedi benim arkadaşım. Evet.
Gözlük durmuyor hacı.
Durmuyorsa çıkaralım. Bedri Bey, siz ne diyorsunuz bu konuda? Şimdi şampiyonluğu Beşiktaş resmileştirdi. 2-1 yendi. Biz 3-1 yendik ama iki gol de atmamız gerekiyordu şampiyon olabilmemiz için.
Tabii. Yetmedi.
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 Ama spekülasyonlar vardı. Yok işte Malatya yatardı. Yok
Evet.
Mal yatar diyor. Bilmem ne diyorlardı.
Evet.
Göztepe daha iyi oynayıp Beşiktaş'ı şampiyon etmek için çaba sarf ederdi falan filan kısımları. Yalan oldu.
Yalan oldu tabii.
Sahada, oyun sahada oynanıyor gördüğünüz gibi. Çıkacaksın. Çatır çatır oynayacaksın. Alıyorsan alacaksın hacı.
Tabii.
Ya provokasyona gerek yok.
Gerek yok. Ama bunları yapan
Yani futbolcular aldıkları konuşuyorlar.
Boş boş konuşuyorlar.
Boş boş konuşuyor kardeşim.
da Fenerliler.
Fener'de tabii.
Fenerliler.
Adamların geninde var abi. 7 sene sen şampiyonluk alamamışsın, kazanamamışsın.
Te, ye, bu sene 8 oluyor.
Ali Koç gelmiş, bütün tarihinizdeki ne kadar yenilmezlikleriniz vardı ise, başarılarınız vardıysa ki yani
Yazık oldu.
Yazık oldu.
hepsini Malatya geldi yendi, işte Galatasaray yendi, Trabzon yendi, o yendi, bu yendi.
Vallahi yazık oldu. Galatasaray. Galatasaray 2 yıldır üst üste yeniyor.
Tabii, tabii.
2 yıl üst üste yeniyor.
Üst üste yeniyor tabii ya.
En çok koyan da Fener'e o oluyor zaten bu konuda.
O oldu.
Ama
Ben Ali için üzülüyorum.
Ali için.
Evet.
Vallahi bence hiç üzülme. Koç bu bayramda onu keseriz. Ne olacak? Zaten seçimleri var.
<laughs>
Yani her sene dinozor kesecek halimiz yok.
Ya arkadaşım,
Bir bayramda koç keseriz.
arkadaşım olmasa üzülmeyeceğim. Yakın arkadaş.
Ben neye kıl oldum biliyor musun? Burada Ahmet Nur Çebi'ye kıl oldum.
Sebep?
Neden?
Sebep?
Kardeşim sen Fatih Terim'i alkışlamayıp da ne yapacaksın diyor. Ne yaptı sana?
Öyle diyor, evet, öyle diyor.
3-1 yerleştirdi. Alkışladı seni. Konuşmayacaksın. 8 puan gerideyken şampiyonluk türküleri çeviren Beşiktaş'ta arkadaşlar bilirler. Biz 8 puanda kapanır, 18 puanda kapanır diye boşuna demedik.
Tabii.
Ve şu ana kadar geldik.
Kapı kapı geldi.
Geldi. Hepsi Yusuf Yusuf.
Anlamadım.
Joseph Joseph attılar.
Penaltı olmasa o iş bitmişti hacı.
Tabii bitirdi.
Aynen aynen aynen.
Penaltı kurtardı onları.
Penaltı kurtardı. Ama sonuç itibariyle biz bundan sonra önümüzdeki yıl 2021-2022 sezonunda sevgili futbol severler, birader dandik değil de kafada durmuyor.
Maçlara bakacağız. Hacı bu dandik ya.
Kulağına sokacaksın. Üstünde kalırsın olmuyor yani. Şimdi sen o gözlüğünün üstündeki bir saniye kafaya getir Engin Bey. Şöyle alalım. Bu arada Engin Bey benim birader olur.
Ha şimdi oldu bak.
Heh, heh, heh. Bak şimdi.
Şimdi oldu.
Oo. Evet. Şimdi nasıl oldu?
İyi oldu şimdi.
Daha iyi oldu şimdi sen.
Yani fanatik taraftar dediğin böyle olur. Biz maçlara hep böyle gidiyoruz.
Bak şimdi gözlük düşmeyecek benim.
Ama şunları indirelim. Tabii düşmez. Ama senin kafada saç da yok.
<laughs>
Ama Şakirler sülalesinde genelde böyle.
Maden.
Böyle.
Maden olan yerde saç bitmez.
Maden olan yerde saç bitmez diyoruz.
Aynen.
Altın çıkıyor.
Aynen.
Dayılarda yok zaten.
Dayılarda yok. Şakir'de yok. Cahit'te yok.
O yok.
Mehmet Ali'de yok.
O yok.
Hasan'da yok. Engin'de mi olsun?
Kısalaya, oğlan dayıya.
<laughs>
Değil mi?
Öyle.
Şimdi Bedri Bey, siz bu konuda Beşiktaş'la ilgili bu akşam şampiyon oldular.
Evet. Tebrik ediyoruz. Ne yapsın?
Evet. İstanbul Merkez Stüdyolarından şimdi arkadaşlar kulağıma geçiyorlar. Fatih Terim açıklama yapmış. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık ama farklı olabilirdi diye. Beşiktaş'ı da bu arada tebrik ediyor Fatih Terim. Şampiyonluğunu kutluyoruz diyor. Her iki takım da iyi mücadele ettiğini ama şans da onların aynı Engin Bey sizin dediğiniz gibi Fatih Terim de açıklama yapmış. Bu arada seçimler var şimdi. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da da şimdi Mustafa Cengiz ben olmayacağım dedi.
Var. Var.
Ali Koç'un durumu ne olur acaba?
Ben bilmiyorum.
Ali Koç'u ben destekliyorum.
Sen destekliyorsun. Sen?
Ben de tıklamıyorum.
Ben de destekliyorum. Abi, Ali Koç'tan bizim işimiz olmaz yani. Ali Koç'un Fenerbahçe'yle işi olmaz.
Evet.
Adam bütün ne kadar seri varsa hepsi gitti.
Ali Koç adamın dibi.
Evet.
Vallahi.
Tabii.
Bence aslında kalmalı.
Adamın dibi.
Bizim başarılı olabilmemiz için, Fener'in başarısız olması için Ali Koç kalmalı.
Aynen. Ali Koç geldiğinden beri şeyde Saracoğlu'nda mağlubiyetimiz yok.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Bence o işte gizli bir plan var. İstihbarat ajanı olarak çalışıyor olabilir bizim adımıza, Galatasaray adına.
Olabilir. Olabilir.
Gizli Galatasaraylı olabilir.
Evet.
<laughs>
Ama Emre Belözoğlu ne yaptı? İdmanlarda 5 maç üst üste galibiyet aldı.
Ne yaptı?
Kendini Fatih Terim'le aynı keseye koydu.
Yattı.
Emre Belözoğlu kim ya?
Keseye koydu.
O kim ya?
Adam elini arkasına bağlı idmanla böyle artistlik yaparak maçlarda, idmanlarda futbol
Bir de ağlıyor diyor.
ağlıyor.
Ağlıyor. Maçtan sonra.
Sneijder zamanında söyledi. Fener ağlama diye.
Geçen hafta ağladı.
Aldı mı?
Emre mi? Ağlar. Neden? Yenildi çünkü.
Ha, sahaya bir de yaptı.
Ne yaptı?
Tabii, tabii, tabii.
Yaptı.
Dedi.
Yendik diye. Bir önceki hafta.
Tabii. Beşiktaşlılar da aynı şekilde. Sevgili seyirciler, yani biz burada futbolda terörü desteklemiyoruz. Fanatikliği desteklemiyoruz. Bizler futbolu güzel taraflarını konuşmak istiyoruz. Ama maalesef yöneticiler ve bizler yöneticilerin konuştuklarını aynen tekrarlıyoruz.
<laughs>
Onlar iyi konuşmadıkları için bizler de iyi konuşmuyoruz.
Tabii.
Liyakat önemli. Emre Belözoğlu o takıma yakışıyor mu?
Yakışmıyor.
Alakası yok.
Yok.
Bence
Koskoca Ali Koç. Emre gibi adamı niye getiriyorsun kardeşim sen?
Yanlış yaptı orada çok.
Yanlış. Adam gibi adam, adam gibi olmayan adamı getiriyor. Alakası yok. Ne oldu şimdi? Erol Bulut gülüyor.
Gülüyor tabii.
Arka tarafta.
tabii, tabii.
Beni attılar işten diyor. Al diyor. Üçüncü oldular diyor.
Ey yavrum ey. Sen bakma. Beşiktaş da şampiyonluğu hak etti belki oynadığı oyundan ama Sergen de hani şu son haftalarda artist artist konuşmalarına hani biz zaten lider belli, ikinci, üçüncü kendisi belirlesin dedi ama pişman ettik.
Tabii tabii. <laughs>
Biz bitti demeden arkadaşlar biz bitti demeyiz. Biz ne zaman bitti o zaman biter. Şimdi bitti. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz bu konuda. 16. şampiyonluğu değil mi?
16, 16.
Bizim zaten 22, 6 şampiyonluğumuz var. Bize yetiş.
Bize ulaşmaları için bir kere 40 fırın ekmeği yemeleri lazım.
Kaç 40? Kaç 40? Düşünsene her yıl olsa 6 yıl sonra.
Tabii.
Her yıl olamayacağı için
Tabii. 30 yıl sonra.
ikişer yıl koysak, 2 yılda bir desek 12 yıl yapar.
12 yıl. İmkansız.
Yani biz sizler rakibimiz bile değilsiniz aslında bakarsan.
Tabii.
Çünkü hiçbir başarınız da yok.
Değil tabii ya.
Aynı klasmanda değiliz ki.
Aynı klasmanda da değiliz. Bizler
Lazların fırınından 50 fırın yeseler gene olmaz.
Gene olmaz.
Olmaz abi.
köy ekmeği.
Bence köy ekmeği yemeleri lazım.
Köy ekmeği.
Köy ekmeği.
Çünkü normal ekmeğin içi pof. Bunu futbolcuyu bu ekmekle beslersen yarı yolda orta sahaya gelemez ceza
Köy ekmeği bir de
Gelemez.
sahasında.
bir de koyun sütü. Ne yoğurt.
Koyun
Heh, heh.
Koyun sütünden yoğurt.
Vallahi bak. Sivanlı Dudu abladan bunu yaptırmak lazım. Bundan koyunları var.
Bir de Rafet'ten keçi peyniri.
Var.
Bu da Çınarcık'ta.
Tabii.
Heh.
Biz bunlardan büyüdük.
Başka türlü olmaz o iş.
Tabii biz bunların hepsi sonradan görmeme.
Olmaz.
Bunlar markete gidiyorlarmış.
Ben Rafet'ten 5 kilo peynir gönderdim Fatih Terim'e.
Bak. Şimdi bu futbolcularda nasıl keçi gibi hırs var?
Yedirsin diye çocuklara.
Ondan mı işte keçi peyniri yiyor. Geçen hafta Arda Turan gol attığında adam hırsından dişleri birbirine geçmiş.
Evet.
Dişçi zor açtı mengeneyle.
Biz işi biliyoruz. Bedir Bey.
Tabii ya.
Öyle değil mi?
Öyle tabii ya.
Biz standartları belirleriz. Diğerleri bizi takip eder. Öyle değil mi?
Öyle ya.
Bu kadar.
Evet. Bedir Bey. Son görüşlerini, düşüncelerini alalım. Kamera orada.
Evet.
Evet.
2022 yılı ile ilgili ne beklentim var?
Yılında ne bekliyorsun Galatasaray'dan?
Şampiyonu bekliyoruz. Ne bekleyeceğiz?
Oluruz değil mi?
Biz zaten oluruz.
Oluruz ya. Biz de oluruz.
Fatih Terim olduğu sürece bir sıkıntı yok.
Galatasaray bak.
Şimdi Fatih Terim burada. Bu şampiyonluk kaçtı. Şampiyonlar Ligi var. İstifa edip başkanlığını adaylığını koymalı mı? Yoksa artık opsiyonlu olan sözleşmesini devam ettirip direktör olarak kalmalı mı?
Hmm.
Teknik direktör olarak kalacak abi.
Tek tarafta kalsın daha iyi ya.
Bence de.
Kalacak.
Kalacak kalacak.
Çünkü biz onu teknik direktör olarak görmek istiyoruz.
Kalması gerekiyor.
Aynen. Bunlar da güzelmiş ya.
Başımızda.
Bunlar göz numaralı mı bunlar?
Tabii.
İyi gösteriyor ya.
Aa, onlar bana has onlar.
Helal olsun.
Ben cool, Bedir Bey de cool. Bizim Bek TV yayın programında ara ara bunları kullanmak için numaralı olarak
Hmm.
Tabii.
aldık.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Diyelim.
Diye.
Peki buradan sevgili söz.
Bir, evet son bir söz söyler misiniz?
Sen söyle.
Evet sevgili
Bek TV.
Bek TV izleyicileri, sayın abonelerim. Burada bir emek yatıyor. Abone olmayı, beğenmeyi, likelamayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Unutmuyorsunuz. Aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz. Ve bize destek veresiniz ki bundan sonra iyi videolar, daha güzellerini sizlere sunabilelim.
Biz seyircilerimizle et ve tırnak gibiyiz.
Evet, böyle.
Ayrılmayız yani. Evet, ayrılmayız. Et ve tırnak gibiyiz.
Sizlerle tekrar yakın zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sözü Bedri Bey'e bırakıyorum ve arkasından Engin Bey'le selamlıyorum sizleri. Evet Bedri Bey.
Ne diyeyim yani?
Üyelerimize, abonelerimize ne söyle?
Üyelerimize, abone
Bizi izlesinler.
Bizi de izleyin.
Paylaşsınlar.
Paylaşsınlar.
Like'lasınlar.
Like'lasınlar. Şöyle like'lasınlar ya.
Like'lasınlar böyle.
Evet, like'lasınlar.
Abone olmayı unutmasınlar.
Söyledim onu ya.
Söyledin mi? Tamam.
Bir daha söyle ya.
<laughs> Yok.
Abone olsunlar. Heyecanlandı.
Engin Bey söylesin.
Engin Bey'e söyleyelim. Evet.
Sevgili seyirciler, bizleri izlemeye devam edin. Likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu kadar.
Evet. Değerli abonelerim. Bursa'dan sizlere sevgiler ve saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
Ben son bir kez Fenerbahçeli İmdat abime şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Selamlarımı iletmek istiyorum. İmdat abicim bu sene de geçti. Seneye de geçecek. Allah kerim.
Allah
Bir gün olursunuz inşallah.
İnşallah. Evet.